Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size yolu gösterdim. Tatile gidiyoruz. Bir tatil vlogu çekeyim dedim bu arada. Bilin bakalım nereye gidiyoruz. Hadi bakalım, sürpriz olsun arkadaşlar. Gidince gittiğim yeri de çekeceğim. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Orayı da çekeceğim, tanıtacağım. Gitmek isteyenler olursa, beğenirse o kişiler de gidebilir. Bir otele gideceğiz. Bu yıl ev kiralamadık arkadaşlar. Arkadaki vatandaşlar ise uyuyor. Şurada da bir vatandaş var. O da uyuyor ama neyse görünmüyor. Valla hazırlandık, ettik. Şu şeyi doldurduk, şu bagaj kısmını. Her şey, valla çok yoruldum. Hani valiz hazırlamaktan, çocuklarınkini falan. Bu arada bebeği götüremiyorum. Niye götürmüyorum derseniz bebeği babaannesine bıraktık. Daha 3 aylık arkadaşlar ama çocuklarım da, şu çocuklar da, şu arkada bir tane daha vatandaş var. Denize girmek istiyorlar. Bol bol güneşte oynayacaklar, edecekler. Şimdi ben bebeği, 3 aylık bebeği maalesef deniz kenarına götüremem arkadaşlar. Gitsek de çok az kalabiliriz bebekle. Onun için onun da rahatını düşündüğüm için rahat rahat o bizi beklesin. Çok özlüyorum ama öyle işte arkadaşlar. Biraz da çocukları, kardeşlerini de düşünmek zorundayız diyerekten böyle bir şey yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel böyle bir ormanlık yol görünce hemen dedim vlogu burada başlatayım. Biz şimdi karşı tarafa geçtik, Anadolu yakasına, Osman Gazi Köprüsü'nden ilerliyoruz. Nereye gideceğimi sürpriz yapıyorum size. Bakalım nereye gideceğiz. O şekilde arkadaşlarım, o zaman görüşürüz. İlerleyen zamanlarda çok güzel şeyler paylaşacağım. O zaman beni izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, biz çok erken bir saatte çıktık. Onun için böyle bir kahvaltı alma gereği hissettik. Burası kahve dünyası yol üstünde. Çok fazla sıra yok burada arkadaşlar. Starbucks almış başını gitmiş. Ben normalde Starbucks'ta bekliyordum. <laughs> Sonra vazgeçtim çünkü birbirine benzer ürünler, gerek yok. O şekilde şeye geçtim, yani kahve dünyasına geçtim. Şeylerimi yaptırdım şimdi. Öyle kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdi arabaya doğru yürüyorum. Bakalım. Görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, hala gidiyoruz. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Kahvemizi içtik. O hava, hayat bize güzel. Hava güzel. <laughs> Biraz sıkılmış durumdayız ama idare ediyoruz. Ardacığım, sen de bir merhaba demek ister misin?
Evet.
Bir de bakayım, neredesin?
Merhaba.
Evet, Arya kuzum uyuyor hala. Abiş ise gördüğünüz gibi burada. Evet, tatile gidiyoruz.
Aa, hayır, yanlışsın.
Merhaba der misin Arya?
Ay çok yorgun duruyor da.
Lelaba de kızımcığım, lelaba. O gülümüyor, gözünü açamıyor.
Açamıyorum vallahi açamıyorum.
Çok tatlı. İşte böyle arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyorum gündüz gece. <laughs> Keyfim çok yerinde. Vallahi bir şey içmedim. Alkol falan almadım da.
Aa, bahçe. Çok güzel.
Ben çok yorulunca arkadaşlar, gerçi sabah erken kalktık ya, uykusuzluk falan benim başıma vuruyor. Böyle sarhoş gibi oluyorum. Sanırım ondan böyle bir gülme hali falan geliyor. Neyse arkadaşlar, bu şekilde size bağlanayım dedim. Hem muhabbet edelim böyle birazcık istedim. Bu arada nereye gittiğimizi söylemeyeceğim. Ama geçen yıl gittiğimiz yere gidiyoruz diyeceğim. Belki izleyenler vardır. Geçen yıldan bilenler bilir. Şöyle söyleyeyim. Zaten devamını orada da çekeceğim de. Ben her yıl aslında farklı yerler görmeyi seviyorum ama bu yılda geçen yıl gittiğim yerin aynısına gitmeyeceğim için farklı bir semt mi oluyor orası? Semt değil mi? Farklı bir semtine gideceğim o şeyin. Şehir mi? O şehrin farklı bir semti.
gibi düşünülebilir. Onun için arkadaşlar böyle bir şeye okey verdim. Bir de orası gerçekten çok güzel. Hani herkesin görmek istediği bir yer. Ay çok merak ediyorsunuz biliyorum. Yani işte öyle gideceğiz bakalım. Bu arada yazın ortalarında da Yunanistan'a gitmeyi çok istiyorum. Aslında ben şu an buraya değil Yunanistan'a gitmeyi çok istiyordum. Yunanistan'ın mezeleri çok güzel çünkü çok seviyorum yemek olaylarını. Hoşuma gidiyor. Ancak Yunan sınırları açmadığı için maalesef bizleri açmadı. Bilenler biliyordur. Ancak şoförler, ticaret yapan kişiler geçebiliyor şu an İpsala sınırından. Bu sebeple Türkiye sınırları içerisinde bir tatil beldesi seçmek zorunda kaldık. Ki çok mutluyuz. Ülkemizin her yeri zaten çok güzel, çok mutluyum o konuda. Öyle arkadaşlar, neyse biraz muhabbet ettik, vakit geçti be, aman iyi oldu. Aynen öyle. Günaydın Arya'cığım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın. Canım kızım uyandı. Kruvasanını yiyor, kahvaltısını yapıyor. Çikolatalı kruvasan yiyor değil mi kızımcığım?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Hadi ye bakalım bir tanem. Afiyet olsun.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Otelimize çok az kaldı bu arada. Çok güzel ormanlık bir yoldan geçiyoruz. Harika. Gerçekten otelin konumu falan iyi bir yerdeymiş. Çok mutluyuz. Bu ormanları görünce o kadar mutlu oldum ki arkadaşlar. Bol oksijen. Gayet güzel bir yol.
Merhaba.
Leleba diyor kızım.
Merhaba. Merhaba. Anne bakayım annem. Geldik mi baba?
Şimdi Arya'cığım seni de göstereceğim. Güzel yolu çekiyorum şu an.
Anne.
Merhaba kızım. Bir şey demek ister misin?
Evet işte.
Sen de merhaba derdi.
Merhaba. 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 Abi.
Arya'cığım bir şey demiyor musun?
Bilmiyorum.
Tamam, bay bay de o zaman bana.
Bay bay.
Bir de teşekkürler der misin?
Teşekkürler.
Oo, bir de canım annem de.
Anne.
Anneciğim de.
Anne ben bunu kalayım mı?
Merhaba arkadaşlar, biz şimdi geldik. Otele giriş yapacağız. Size de oteli göstereyim neresi olduğunu. Hemen geçelim karşıya Ardacığım. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Lemon Garden Hotel diye yazıyor. Bu şekilde şimdi giriş yapıyoruz.
Evet bakalım, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, otele giriş yaptık. Çok güzel bir otel. Şimdi size birazcık tanıtmak istiyorum. Otel odasını göstereceğim. Siz de düşünürseniz bakabilirsiniz. Şu şekilde balkon gibi böyle bir kısmı var arkadaşlar. Böyle arkası ağaçlık böyle. Çok güzel, serin böyle bir koridor düşünebilirsiniz. Ardacığım buraya gelir misiniz? Hadi sizi bekliyorum. Hemen gelin buraya. Buradan böyle giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen bir yatak odası var. Kapılar mavi, çok güzel. Bu şekilde yatak odası. Şurada dolabı falan var. Biz eşyaları falan getirdik. Burası işte giriş salon. Şuraya eşyaları bıraktık. Burada da yine bir dolap var. Şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi şurada bir tane bu yatak oluyor. Bu da yatak oluyor çocuklar için. Düşünülebilir. Burada da bir televizyon var. Yatak odasında da var. Buradan bir de böyle çıktığınız zaman gördüğünüz gibi bir havuz sizi karşılıyor. Çok güzel arkadaşlar. Butik otel. Küçük. Virüs açısından da bence gayet güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Denize çok yakın. Havuz bomboş. Daha ne olsun. Çocuklar şu an heyecanla havuza girmeyi bekliyor. Arkadaşlar şimdi biz bir pizzacıya geldik. Otelin çok yakınında Pizzeria buranın ismi. Şuradan göstereyim ben size. Pizzeria diye bir pizzacı. Pizzası çok güzel görünüyor. Şu şekilde Türko şeyini seçtim. Şöyle de bir acı biberli bir meze geldi. Meze mi denir artık, neyse, starter gibi bir şey. Çok mutluyum. Acı biber severim. Bakalım. Hadi pizzasını şimdi yiyeceğiz. Arkadaşlar resmen tatil başladı. Öyle işte. Şimdi pizzamızı yiyoruz. Merhaba. Şimdi ben arkadaşlar otele gelmiştim biliyorsunuz. Bu otel Lemon Garden Türkbükü diye geçiyor. Geçen yıl bilenler bilir, ben şeye gelmiştim, Akyarlar'da kalmıştım. Bu yılda Türkbükü'nde bu oteli bulduk. Hoşumuza da gitti. Gayet, gayet güzel. Hem de eşimin arkadaşının şeyi olduğu için burayı tercih ettik. Gayet güzel odaları falan, havuz görüyor. Hem büyük bir serinlik var arkadaşlar. Hani sıcak olmasına rağmen hani terlemiyorsunuz. Çok güzel bir hava. Hem güneşlenebiliyorsunuz hem de böyle bir serinlik hissi de var. Çok hoşuma gitti gerçekten. O açıdan Lemon Garden Türkbükü'nü size tavsiye ediyorum. Şimdi biz havuza geldik şu an çünkü çok yorgunum bu arada. Biz sabah 5'te falan kalktık buraya gelmek için. Onun için oldukça yoruldum. Havuzu da göstermiştim zaten. Odalar şunlar oluyor. Böyle şu odalardan birinden ben de size havuzu da göstermiştim. Direkt karşıda zaten havuz var. Kocaman bir havuz. Bugün denize gitmedik. Bugün havuzu değerlendiriyoruz. Yorgun olduğumuz için hem daha yakın.
diye düşündük. Öyle arkadaşlar, her şey çok iyi gidiyor. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur videomu. Size farklı farklı çekimler yapacağım ve göstereceğim. Tatilden sesleniyoruz. Havuz çok güzel. Başka ne söyleyelim Arda? Yemeğimizi de yedik. Pizzamızı yedik. Şimdi pizzamızı eritiyoruz. Kızım da orada yatakta keyif yapıyor. Arda yüzmeyi öğrendi. Size bir bilgi vermek istiyorum. Şu kolluklar var ya, bunların ismi Şirek diye geçiyor. Gerçekten yüzmeyi öğretiyor çocuklara. Size bir ara bunun da zaten şeyini vereceğim. Yaz için neler aldım onları da söyleyeceğim. Bakın kendi kendine yüzmeyi öğrendi. Ve havuza atlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi deniz kenarına geldik bugün. Dalgıç Kafe diye bir kafe, Dalgıç Beach diye bir yere gideceğiz de. Şu an böyle bir güzel bir sokaktan yürüyorum denize giderken. Size orayı göstermek istedim. Şu şekilde böyle gördüğünüz gibi böyle küçük küçük yanda böyle şeyler var. Kafe tarzı yerler var. Böyle çok hoşuma gitti. Ayrıca böyle şeyler de satılıyor. Şu şekilde mesela şort falan da alabiliyorsunuz. Saça boncuk örgüsü falan da yapılıyormuş. Böyle mayo falan satılan bir yer var. Mayosuz geldiyseniz <laughs> falan unuttuysanız tedarik edebiliyorsunuz. Çok güzel gerçekten. Bu sokağı size daha detaylı göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an biz Göltürkbükü'ndeyiz. Burada gördüğünüz gibi böyle bir dağ var. Çok güzel şu dağ falan, böyle dağ hafif esintisi falan oluyor. Dediğim gibi işte şortlar falan burada. İşte şeyciler burada, mayocular, terlikçiler falan, kafeler, mafeler falan. Çok güzel gerçekten. Biz şimdi biraz daha ilerideymiş. Şu pembe çiçeklere de bayılıyorum. Bu Bodrum'da bu ismini bilmiyorum ama pembe çiçek çok güzel oluyor. Her yerde yetişmiyor bu çiçek ya. Buraya özgü. Daha çok Akdeniz yöresinin <laughs> yöresel bir bitki. <laughs> Neyse işte arkadaşlar yürüyorum. Dalgıça gelince yine orayı da çekeceğim. Çok güzel bir sokak. Geldiğinizde gelirseniz eğer buraya da uğrayın. Bu arada bu pembe çiçeklinin altında şöyle kıyafetler falan var. Bunlar da böyle güzel, farklı, hani böyle nasıl diyeyim, otantik kıyafetler. Hani seviyorsanız böyle otantik, renkli renkli, yaza uygun, değişik. Şile bezi mi diyorlar ya bunlara? Sanki o tarz elbiseler falan var arkadaşlar. Güzel görünüyor. Renkli renkli. Yaza çok uygun bir seçim yapabilirsiniz. Arda'cığım merhaba de bakayım bana. Merhaba. Arda'ya şimdi biz şey aldık bu. Neydi bunun ismi?
Palet palet.
Palet aldık. Tam bir dalgıç olacak. Dalgıç bir işte bir dalgıç. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da diğer çifti.
Çocuğa böyle bir alışveriş yapıyoruz. Bu arada eğlenmek maksatlı şöyle deniz tabancası aldık. Su tabancası. Bunu dolduracağız. Sonra birbirimize şey yapacağız, sıkacağız. Evet arkadaşlar, bir de böyle bir deniz gözlüğü aldık Arda'ya.
Koy onu yerine gel çabuk.
Denizde rahat rahat dibini izler. Şurada su tabancaları aldık. Bir de dediğimiz gibi palet aldık.
Arda'cığım gel buraya. Arda bak buraya geldiğime pişman etme beni.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi sahile gidiyoruz. Arda'cığım sana bir sürü şey aldık. Onu bırakır mısın lütfen?
Aa, ben oyuncak istiyorum.
O zaman hiçbirini almayalım, bırakalım hepsini.
Arda'cığım bak hepsini yerine koyarım. Oğlum.
Evet arkadaşlar, böyle bir dükkana girince, oyuncakçı dükkanına şu an çok büyük bir kaos yaşıyoruz. O kadar şey aldık ancak gösterdim hatta neler aldığımı. Ancak yine de bir sürü şey almak istiyorlar. Hemen çıkmamız gerekiyor buradan. Çünkü çok tehlikeli sularda yüzüyoruz şu an çocuklar için. Hemen kaçacağız gibi görünüyor. Bu arada iki çocuklu tatilin zor yönlerini de size göstermiş oluyorum. Bir yere girince zor çıkıyoruz.
Anne pizza istiyorum ben. Bak pizza da isteyeceğim size. Pizza.
Pizza. Pizza istiyorsun, anladım. Hepsi bir şey istiyor. Sürekli istekleri değişiyor. Bunu istiyorum, şunu istiyorum diye. Şu an nasıl buradan çıkartacağım onu hiç bilmiyorum.
Arda'cığım bırak onu. Arda bırak gidiyoruz. Akşam alacağım sana.
Hadi bakalım.
Gel buraya bırak onu.
Merhaba arkadaşlar. Türkbükü'ndeyiz bildiğiniz üzere. Burada bir beach'e geldik. Dalgıç diye. Gayet memnunuz şu an. İşte denize girdim, yüzdüm bol bol. Şimdi size biraz şeyi de tanıtmak istiyorum açıkçası burada nasıl bir ortam var. Şu an Arda zaten yüzüyor. Bir taraftan Arda'yı kontrol ediyorum. Evet, çok güzel bir iskele. Çocuklar da ama rahatça şey yapabiliyor. Burada yüzebiliyorlar. Bir sıkıntı yok. Size kısaca şöyle bir göstereyim isterseniz. Siz de mekanı bir görmüş olursunuz. Aklınızda bulunması açısından güzel bir manzarası var. Dağ manzarası, evler var üzerinde. Karşıda gemiler var. Güzel. Tavsiye ediyorum. Bakalım siz beğenecek misiniz? Arkadaşlar bu arada Arya uyuyakaldı burada gördüğünüz gibi. Güzel bir uykuya dalmış durumda. Arda da yüzüyor. Hemen Arda'ya bakalım. Şuradan şöyle gidersek hemen denize. Evet. Arda da şurada yüzüyor. Evet, Arda şurada. Evet. Bu da genel bir manzara olarak görebilirsiniz. Şu şekilde. Güzel. Şurada da iskeleleri var. Güzel, gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi akşam yemeği için hazırlandık. Bize çok güzel bir masa hazırlamışlar burada. Tam havuz başında. Bize özel bir masa ayarlanmış. Çok mutluyum. Çok güzel görünüyor gerçekten. Akşamleyin daha ayrı güzel. Çünkü havuzun ışıkları falan da yanıyor.
Ben de böyle pembe giydim. Kızım da pembe giydi bugün. Böyle pembeleri giydik. Yemeğimizi yiyeceğiz. O şekilde arkadaşlar, çok güzel bir otel. Oteli biraz göstermek istiyorum size. Şurada bir dağ var şu arkada. Kocaman bir dağ var. Burada havuz var arkadaşlar. Havuz var. Ve bugün beach'e gittik. Zaten sizinle de paylaştım onu. Beach'e gittim bugün. Hangi beach'e gittim dersen Dalgıç Beach diye Türkbükü'nde bir beach'e gittik. Gayet güzeldi her şey. Çok memnun kaldık. Size de tavsiye ederim. Lemon Garden'a gelip bu otelde kalıp bu havuzu değerlendirip hem dağ hem işte havuz, yeşillik, hafif bir esinti var. Gerçekten her şey çok mükemmel. Yemekleri çok lezzetli. Daha çok böyle lahmacun ve pide falan tarzı yemekler çok çok güzel. Mantıyı da denedim. Tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanışı şurada yapmak istiyorum ama. Kapanışa doğru geçelim. Şöyle oturacağım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım elbisemi de beğenmişsinizdir. Bu benim doğum günü elbisem bu arada. Annemin hediyesi, kotondan alındı. Pembe renkli koton. Şöyle çok hoş bir elbise. Gerçekten almak isterseniz kotona bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.